Merhaba, bugün 29 Aralık 2011 Perşembe. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Çarşamba günkü yorumumuzda piyasanın çok sığ ya da çok hızlı hareketler gösterebileceği 3 gün içine girdiğimiz uyarısını yapmıştık. Yorumumuzu yapalı 12 saat geçmedi ki sığ hareketler devam ederken bir anda 200 pipe yakın hareketler oluştu. Sterlin dolar 260 pip civarı hareket ederken euro dolar 190 pipten fazla gerileme yaşadı. Umarız karar verirken uyarılarımızı dikkate almışsınızdır. Tabii bu düşüşü tetikleyen faktörler de vardı. Avrupa Merkez Bankası bilançosu açıklandı. Bilanço 1.73 trilyon euroya yükseltildi ve geçtiğimiz cuma günü itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın bankalara verdiği kredilerin 897 milyar euro olduğu belirtildi. İtalya'nın kısa vadeli borçlanma ihalesinin başarılı geçmesi bile düşüşü engelleyemedi. Bankaların Avrupa Merkez Bankası'ndaki mevduatları da rekor seviyelere ulaştığının açıklanması da tedirginliği arttırdı. Bu da bankaların parayı kullanmak yerine, yani kredi vermek yerine saklamaya daha fazla istekli olduğunu gösteriyor. Yurt içine baktığımızda da yine hareketli saatler yaşandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı yaptığı açıklamada Türkiye'nin risk algısının iyileştiğini belirtirken uygulayacağı politikaların değişiklik gösterebileceğini belirtmesi var olan belirsizliği iyice arttırdı. Artık normal gün ve istisna gün olmak üzere iki farklı politika uygulanacak. Hangi şartların istisna gün olacağı konusunda da bilgi verilmedi. Sadece normal günlerde piyasaya 50 milyon dolara kadar satış yapılabileceği belirtilirken istisna günlerde ise 50 milyon doların üzerinde satış yapılabileceği ve doğrudan satım ile müdahale gelebileceği belirtildi. Şimdi bir örnek vermek gerekirse Merkez Bankası kendi içerisinde önceden tahmin edemediğimiz bir günü istisna gün olarak belirleyip farklı bir yaklaşım sergileyebilecek. Sanırım bu şekilde anlattığımızda belirsizlik daha net anlaşılıyor ve dolar TL paritesinde ki bu yükseliş daha net olarak anlam kazanıyor. Bu belirsizlik nedeniyle gün içerisinde 1.90'ın altına inmeyi başaramazsak yukarı hareketin devamının gelme ihtimalinin olduğunu ve 1.92-23 direncinin kırılabileceğini de belirtelim. Fakat unutmayın, bugün de istisna günü ilan edilebilir ve bir anda yüklü miktarda dolar satışı gerçekleştirerek parite ani düşüşler sergileyebilir. Şimdi ekonomik takvim bölümüne bakacağız. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Dün zaten belirtmiş olduğumuz gibi Euro dolar paritesinde üçgen formasyon içindeydik ve bu üçgen formasyon dün kırıldı. Yukarı doğru kırılma ihtimali daha yüksekti. Bunu belirtmiştik fakat aşağı doğru kırılma gerçekleştikten sonra zaten çok da fazla bir ihtimal kalmadı parite içinde ve ondan sonra aşağı doğru geldi. Gelen haberlerin de etkisiyle beraber ve görmüş olduğunuz gibi ilk başta dün 1.29.13 seviyesine, arkasından da görmüş olduğunuz gibi 1.28.88'e kadar da gevşemeler yaşadık. Yaklaşık olarak Euro dolar paritesi 190 pip civarında gevşeme yaşadı. Sterlin dolar da 260 pip civarında gevşedi. Şimdi görüyorsunuz Euro dolar paritesinde aşağı hareketin devamı şu anda geliyor. Eğer ki şurada görmüş olduğumuz 1.29.12 seviyesinde bulunan destek seviyesi kırılırsa bugün içerisinde tekrar muhtemelen aşağıda 1.28.71'e kadar da gevşeme yaşanacaktır. Buranın altında da 1.28.08'e kadar da hareket etme ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Bu da üçüncü destek seviyesi gün içerisinde. Kısa vadede görmüş olduğunuz gibi stokastik göstergesi şu yukarı toparlanmadan sonra toparlanıp tekrar aşağı hareketin devamını getirebilme ihtimalinin olduğunu söylüyor. Fakat 4 saatlik grafiklerde bir çelişki söz konusu, çünkü orta vadede artık dip seviyene kadar yaklaşıp buradan yukarı hareketin etme ihtimalinin var olduğunu söylüyor. Ama kesinlikle buradaki göstergenin dibe kadar gelip buradan dönme ihtimalini baz alarak hareketin yönünün yukarı olduğunu tahmin etmek biraz riskli olacaktır. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu seviyede de aynı durum söz konusuydu. Parite aşağı kadar geriledi. Şurada yaklaşık görüyorsunuz. 260-270 pip civarı geriledikten sonra stokastik göstergesi de aşırı bir yorgunluk gösterdi. Fakat parite buradan sonra bir 200 pip daha, hatta 230 pip daha geriledi ve ondan sonra yukarı çıkış başladı. O yüzden trend doğrultusunda düşünmek her zaman daha mantıklı olacaktır. Ve trend şu anda aşağı olduğunu söyleyelim.
Gördüğünüz gibi şu aralık önemli. Yani 1.30-13 ile şuradaki 1.29-75 aralığı bugün kısa vade için önemli bir direnç aralığı olacaktır. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Bu seviyelerden satıcılar çoğalabilir. Günün en kuvvetli direnci ise bakın şurada görmüş olduğumuz hem hareketli ortalama hem bizim belirlediğimiz direnç seviyesi olan 1.30-41 seviyesi olacaktır. 1.30-41'in de geçilmediği takdirde orta vadede aşağı hareketin devamı gelebilir. Sterlin dolara baktığımızda da aynı senaryo geçerli. Dediğimiz gibi 260 pipten daha fazla bir geri çekilme yaşadı ve bu sabah yaptığı, açılıştan sonra yaptığı 1.54.25 dip seviyesinin de altına indi az önce. 1.54.22 yaparak. O yüzden aşağı hareketin devamının gelme ihtimalinin hala kuvvetli olduğunu söyleyelim. Yani 1.53.70 şu andaki ilk hedefimiz. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme normal karşılanmalı. Buranın altında da 1.52.78 duruyor. Yukarıda önemli direncimiz neresi olacak? Günlük pivot noktası tabii ki önemli. 1.55.28. Bu seviyeyle 1.55.72 seviyesinde bulunan da hareketli ortalamamız var. Yani şu aralık geçilmediği takdirde aşağı hareketin devamı sterlin dolar paritesinde de bugün için gelebilir. Dolar franga baktığımızda ise hatırlarsanız şurada çok kuvvetli bir destek vardı ve bu desteğin altına indikten sonra artık bu hareketli ortalamayı direnç kabul etti ve bu hareketli ortalamanın üzerine çıkmayı başaramamıştı. Fakat dünkü sert hareketle beraber bunu çok güzel başardı ve görmüş olduğunuz gibi 0.9439'a kadar bir yukarı hareket gerçekleşti. Hatta ondan sonra küçük bir bacak daha yaparak 0.9452'ye kadar da hareketin devamını getirdi. Bugün hala trend yukarı. Artık yukarıdaki hedefler yine şurada görmüş olduğunuz gibi 0.9441, bunun üzerinde ise 0.9466 ile 95.14 seviyeleri bulunuyor. Buralara kadar da gün içerisinde yukarı hareketler gözlenebilir. Aşağıda ise hangi koşulda bunlar geçerli olacaktır? Kısa vadede 93.90 önemli bir destek. Orta vadede ise 93.50 seviyesi önemli bir destek. Yani bu seviye 93.50 kırılmadığı takdirde artık yukarı hareketin devamının bugün içerisinde gelebileceğini de söyleyelim. Görüyorsunuz 4 saatlik grafikte yine stokastik göstergesinde aşırı bir yorgunluk var. Şu anda bahsettiğimiz bu 4 majör paritede altın ve TL hariç yorumunu yaptığımız bu 4 majör paritede saatlik ve 4 saatlik grafikler birbiriyle çelişiyor. Yani kısa vade ve uzun vadede değişik hareketler olabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yine de trend doğrultusunda düşünmek her zaman için daha sağlıklı olacaktır. Japon yenine bakarsak Japon yeninde de gene dün hızlı bir yukarı hareket yaşanmıştı ve buradan sonra yine bir gevşeme geldi. Görüyorsunuz şurada yaklaşık 30-40 pip civarında. Şimdi şuradaki pivot noktası 77.83 önemli bugün. Bu 77.83 ile yukarıdaki 78 seviyesi bu aralık geçilmediği takdirde aşağı hareketin devamının gelme ihtimalinin olduğunu söyleyelim. İlk hedef 77.65 olacaktır. Bunun altında 77.54 ve 77.36 destekleri bulunuyor. Buralara kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Dolar TL'ye baktığımızda ise dün hem Euro dolar paritesindeki hızlı aşağı hareket nedeniyle yukarı çıkan parite, Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı konuşmayla da açıkçası belirsizliğin artması nedeniyle tekrar yukarı harekete geçmişti ve bu yukarı hareketin devamını getirdi. Yorum yaptığımız parite içerisinde en istikrarlı hareket eden parite açıkçası dolar TL oldu şu anda. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 3 haftadır 1, 2 ve 3. haftadayız şu anda. Hareketli ortalamanın altına inmeyi başaramadı. Sürekli olarak gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın üzerinde kalıyoruz ve hareketli ortalama yaklaştıkça destekler alıp buradan yukarı harekete devam ediyor. Bu hafta yine aynı şekilde hafta başında salı ve çarşamba günleri de buralardan desteği alıp tekrar yukarı harekete devam etti paritede. Ve 92 10 seviyelerine kadar ulaştık. Bu 1.92 onların eğer kırılması durumunda bugünkü böyle bir ihtimal hala söz konusu. 92.90 ve şurada görmüş olduğumuz 94.05'e kadar yukarı hareket söz konusu olabilir teknik anlamda. Ama şurada görmüş olduğumuz koşulu söyleyelim. 1.8925 seviyesinin kırılmaması koşuluyla bu senaryo gerçekleşecektir. Fakat bugünün de istisnai bir gün olma ihtimali var artık biliyorsunuz. O yüzden eğer istisnai bir gün olarak Merkez Bankası bugünü belirlediyse hızlı şekilde dolar satışı yapıp yine paritede hızlı aşağı hareketlere neden olabilir. Bundan sonra dolar TL işlemi yaparken daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyoruz. Çünkü fiyat hareketlerini karar vermek artık daha da zor olacak. En son olarak altına bakıyoruz. Öncelikle bakın saatlik grafiklerden bakalım. Dün zaten beklendiği gibi aşağı hareketin devamını gerçekleştirmişti. Ve bu aşağı hareketin devamında da görmüş olduğunuz gibi dün sabah analizimizi yaparken fiyat bu seviyelerdeydi. Ve demiştik ki harekette ortalama geçilmediği takdirde, yani 1596 seviyelerinde o saatlerde aşağı hareketin devamının gelme ihtimali daha kuvvetli. Gerçekten de bu gerçekleşti ve harekette ortalamayı geçemeden geri çekilmeler yaşandı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Şuradaki 1565 ile şuradaki 1577 seviyesi arasında kadar yukarı hareketler gerçekleşebilir fakat buradan gelen satışlarla tekrar aşağı hareketin devamı gelebilir. 1549.12 önemli bir destek. Buranın altında da şurada görmüş olduğumuz gibi 1539 seviyesine kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Bunları da hoş karşılamakta fayda var diye düşünüyoruz. Evet, günlük analizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.